Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte B M W S-Class ikinci bölüm çekiyoruz ve hemen direkt başlıyorum. Hiçbir şey beklemeden hemen başlıyorum ben ya. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar size söz verdim. Ee, e, o taksi videosunu çekemedim. Me-, e, mecbur belki e, ikinci kanaldan çekebilirim. Ben yeni ikinci kanal açtım arkadaşlar. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Linkini koyarım. Oradan ulaşarak bana abone olabilirsiniz. Bir abonesi var lan. Bir abone. Şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Dı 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 dı. Taksiciliği arkadaşlar belki e, size e, eğer arkadaşlar geçtikçe bak yüz K like, eğer yüz like gelirse bak, ama bin değil, bin değil, sadece yüz, sadece yüz, yüz like gelirse, yani yüz like bence atamazsanız, hatta siz bir tane bile atamıyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada çok güzel oluyor. Bu arabayı, bu arabayı drift yaptırak mı lan? Valla bence bir drift yaptırak bu arabayı arkadaşlar. Çünkü bu araba çok güzel drift atıyor. O yüzden bir drift de hak etti bu. Hadi kral, drift'e gidelim. Hadi drift'e. Evet arkadaşlar başladık. Aha! Bizim mavi araba yine burada. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan burada? Şşş. Oğlum nereye? Oğlum bu anca arkaya basıyor. Bu ne biçim araba lan? Araba hareket bile etmiyor lan. Yürüsene. Yürümüyor lan. Arkadaşlar yürümüyor.
Gerçekten yürümüyor arkadaşlar. Nasıl bir arabaysa artık yani. Bunda da drift yapma varmış ya. O zaman drift yap. Arkaları. E, hepsi oluyor. Bu nasıl bir şey? Bir dakika, reset. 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 Şimdi arkaları yapacağız. Şimdi şöyle. Ana ön kaldırıyor. Bak böyle. Ama ben hepsini daha isterim. Arkadaşlar bu araba çubuk gibi araba, şuna bakın. Böyle yaptık ya, çubuk gibi araba. Böyle araba mı olur lan, çubuk gibi araba? Böyle araba olmaz olsun gerçekten. Lan bu ne? Arkadaşlar. Bak bak şuna bak şuna. Abi bu ne lan? S class diyoruz da böyle S class mı olur? Bildiğin külüstür yani. Arabaya bakın. Arkadaşlar böyle araba olur mu ya? Allah'ım yarabbim. Böyle çubuk gibi araba olmaz yani. Şu böyle araba hiç gördünüz mü hayatınızda çubuk gibi? Ben görmedim valla. Çubuk gibi araba olur mu lan? Çubuk gibi, dondurma çubuğu gibi. <laughs> Oğlum çubuk gibi ne ya? Allah'ım yarabbim. Kamera da iyice kafayı yiyor he. O tarafa çeviriyorum, o tarafa gitti. Oraya çeviriyorum, oraya gitti. Şimdi buradan atlayacağız bakalım. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bong gong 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 gong. <gasps> Düz durdu. Çubuk olmasına rağmen düz durdu. Yes. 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 Hadi. Tombo. Combo. Oha lan. Hı, bu araba da hiç gitmiyor. Lan gitsene. Lan oğlum. Lan oğlum sola gitmeyeceğiz. So- sola kırmayacaksın arabayı. Lan sola kırmayacaksın. Adam sadece sola kaydırıyor, daha da gitmiyor. Öyle bekliyor. Şimdi sen gaza basmayı mı bilmiyorsun ya? Böyle gaza basacağım, drift yapacağım.
Bu oyun Akkames şeyini buraya boşuna almadı. Allah'ım yarabbim ya. Çevik bul. Oha lan, iki tane çıktı. Arkadaşlar ben bir tane zannediyordum, iki tane çıktı bakın. Şöyle. Şöyle gidelim. Uf. Bu arada arkadaşlar bugün karne günü. Karneleriniz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben üçüncü sınıfa geçtim. ikideydim. Hala ikiyim ben lan. Yok yok şaka diyorum. Ben üçe geçtim arkadaşlar. Ben üçe geçtim. Siz kaça geçtiniz yorumlara yazın. Ana sınıfına giden arkadaşlarımız birinci sınıfa başlamıştır belki. Yani birinci sınıfa girmişlerdir. Artık bire gidiyorlardır onlar. Bire gidenler de ikiye başladı. Liseye gidenler, yani on ikinci sınıfa gidenler zaten okulu bitirdi yani. on ikinci sınıftan sonra okul yok yani. on ikinci sınıfa kadar okul. Ben kaçıncı sınıfa kadar okuyacağım acaba? Şu an üçteyim. Ne yani? Bakarız. Biz galiba çarpım tablosu öğreneceğiz. Arkadaşlar bu arada on beş gün tatilde ne istiyorsunuz? Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben video çekerim. <laughs> Ben video çekerim anca. Ben anca video çekerim ya. Zaten her gün video geliyor yani. Böyle böyle bir şey olamaz ya. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bir altına bakalım arabanın. Oha. Bak orada kırmızı bir şeyler var ya. Onlar işte arabayı böyle tekerlekleri de böyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapma şey e, aletleri herhalde o makinelerle yapıyor. Ben başlıyorum, o mavi araba da başlıyor. Sana bir tane çakayım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum oyunun bug'ı oldu lan. Onu bak, bir tane oluyor, iki tane çıkıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bir tane olur, iki tane çıkıyor ama. Böyle oyun olmaz. Bak Ne oluyor lan? Ana düz durduk lan. Ne oldu lan? Bak tamam.
Boing. Arkadaşlar. Boing yaptım. Boing. Boing. Arkadaşlar. Yürek. Arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. B M böyle Mercedes S-Class mı olur Allah'ım ya Rabbim. Şöyle S-Class'a bir bakın. Çubuk gibi araba, neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.